12 11 2014. İkinci akış. Değerliler, bugün burada melik olan ilim toplumları var. Hepsinin ışığında biz ve bizim yüreklerimiz var. Bilişi tohumlayan insan soyu var bugün burada. Ortak kapıları açtığımızdan mıdır? Hepimizin kapısı ilimdir. Bu kapı birliğin kaydıdır. Buraya gelen her yüce aklın tekniğiyle gelir. Kimse kimsenin ilmini kontrol etmek istemez. Ama şunu iyi biliriz ki bizi hak edip dilleyen birlik halinde dillediğinde orada dillenen birleşik ilimdir. İlimle dilleştikçe yaşam dilleşir. Zirvelerin sessizliklerinde bizim ilmimiz bütünün gücüdür. Ölüyü dirilten bu güçtür. Kimse kimsenin ışığını kontrol etmek istemez. Ama bilin ki elimizin gücü arttı. Burada bulunan herkesin yoğunluğu çok güçlü. Çörek yapmayanlar bugün buradalar. Çörek ferdidir. Ben sevdiğim bir kökle o ilmi tohumlarım ve kendime ait olanı yaparım. O bana aittir ve bir çörek niteliğindedir. Ama ben bir ekmek yaptığım zaman o bütünündür. Yani siz her biriniz o bilişi o yoğunluktan alır, kendi kayıtlarınızla o ekmek olursunuz ve bütünü güçlendirirsiniz. Çöreğin ve ekmeğin farkı budur. Dünyanın uluları, dünyanın toplumları ekmekçidirler. Ama dürümlerinde kapı olmayanlar ve yol açamayanlar çörekçidirler. Sistem, nizam ve düzenin gözü olan insan aklın tekniğiyle tohum ektiğinde ektiği hakiki kaynak ışıktır. İşte o bilişle çalışır. Yaptığıysa ekmektir. Sizin doğal gücünüz bütünün gücü haline dönüştüğünde öz göreviniz aklın tahtında olmaktır. Bugün dünyanın kontrolünü sağlayacak olan ilim birlik ilmidir. Bilgiyi hak edip anlamak yetmez. Bilişi tohumlamak da gerekir. Eğer ben bir bilgi veriyor isem ve bu bilgi dürümlerde dilleşiyor ise artık bu bilgi benim değil, bütünün bilgisidir. Doğanın gücü bu şekilde tohumlanır. İkmal tamamlamak bu şekilde olur. Görevi hak ettiğimizde, gönüllerin gücü bütünün gücü olduğunda ve biz bizi bize kayıtladığımızda insanın ekibi ertelediği hiçbir şey olmayan bir ekip olur.
Ertelemek bir sonraya bırakmaktır. Bir gün sonra yapmak üzere bırakmaktır. O gün zamansızlıktır. Bu nedenledir ki bu yoğun çalışmaya kaynak olacak olanların ilmi ertelememeleri kesin gereklidir. Sanmayın ki ben bugün bunu yapmam ama yarın yaparım. Olan sizin sizi aldatmanızdır. Elimizin gücü bilişin sözüyle dilleştiğinde orada biliş ilme kaynaktır ve anda o bilgi akışa geçer. O zaman o bilginin o anda kodlanmış olduğu bilinir. Ve o anda kodlanmış olan o bilgi bütünün gücü olur. Öz görev o anda olur. Ben bunu sonra yaparım diyen ortak zamanda yoktur. Bunlar kesindir. İbrahim soyu Mikail'in gücüyle dürümlediği, dillediği bilgiyi akış haline geçirdiği andan itibaren insanlık ışığıyla kayıtlanmış bir soydu. Öz görevi birlik tahtına gökleri oturtmak değil, kodladığı ışıkları tohumlayıp kontrol altına alıp kayıtlamaktı. İşte izin verdiğimiz ölçüde İbrahim soyu dünya sayfalanışında bizim yoğunluğumuzda ışığını yeniden yakabilir ama şunu iyi bilin ki insanlık ekibi bütünün gücünü teknik olarak kodladığı andan itibaren yarını kayıtlayacak ve bilişi toplumlar için kayıtlarında dürümleyecek olan soydur. Dini bilgiler sizi kontrol içindir. Çoğunuz dini bilgilerle kaynak oldunuz. Ama bu bilgiler sizi hasatınızı yaptırmak için, kayıtlarınızı kontrol etmek için ve bütünlüğünüz kaliteli bir çalışmada dürümlemek için değildir. Sizi sizle birleştirmek içindir. Yani ben bir ışığım ama bu ışık ağır yüktür. O halde ben bu ışığı ilmimle dürümleyeyim ve bilinçle kayıtlayayım dediğiniz an insan kapılarını kapatırsınız ve kendi yaşamınızdaki birliklerinizle birlikte çalışırsınız. Bu çalışma sizin sizle çalışmanızdır. Ama birlik haline gelmek istediğinizde artık ışık ilmiyle çalışmanız gerekir. Işık ilmi, ilim dediğimiz görev tahdididir. Ben bir ilim çalışması yapacağım. O halde mutlaka ışıkla çalışmalıyım.
Kalemin ilmi aklın ilmi değilse orada yaşam yoktur. Size daha güçlü olarak bilgi vermem imkanı var ama ben size sizin düzeyinizden bilgi veririm ki sizinle yaptığım bu çalışmalarda sizle birlikte yola, yoğunluklara borçlanmayalım. Size geçen çalışmada bunu anlatmıştım. Hepinizin Atlanta Ata Kapısı'na ışık tohumlaması yapma imkanınız var. Ama oraya varabilmeniz için sizin sizi kodlamanız gerekir. Benim size verdiğim her bilgi sizi size kayıtlar ama sizin yoğunluğunuzu bütünün tohumlarıyla kodlayabilmeniz için semanın sizi dinleyebilmesi gerekir. Dinlemek yetmez, dinlemesi gerekir. Benim elim dünya ama yolum akıl olmalıdır ki yaşam sessizleşmesin, bütün görevini tahdissiz biçimde yapsın. Bütün bunları ölçerek yapmaktayım tüm akışlarımı. Size vereceğim bilginin sizi aşmaması gerekir. Size vereceğim bilginin sizin levhinizde tohum ekecek durumda olması gerekir. Eğer ben size evim çok güçlüdür, yüreğimdeki değil, ilmimdeki bilgiyi bildireyim dersem, eminim ki o bilgi sevgiyle kodlanamaz ve Rabbi tohumlama kontrol edilemez. Bu nedenledir ki ölüm sonrasında bir borç çıkarılır size. Bu borç hepimizin değil, sizin borcunuz olur. Çünkü siz o bilgiyi, ilmi kapılardan değil, ışık tahtlarından çektiniz ama yarınlara tohumlayamadınız, tohum olarak ekemediniz. Öncelikle bu önemlidir. Verdiğimiz bilgi sizin algılarınız ölçüsünde olduğu zaman artık siz her bir yücenin bilişiyle kodlanmış hale gelirsiniz. İnsan alıp götürür dünyayı ama altın ışıkla götürmelidir. Bugün ben dünyayı elimin gücü diye değil, yolumun ışığı diye değil ama resim olarak taşıyorum. Dünya bana bir resimdir. Işığın kelamı olan resim. Bu resmi ben yaptım. Sevgiyle yaptım. O bir ışık kelamdır. Ama ben bu resmi bilinçle yaptım. O halde ben Rahmi Kur'an'da ressamım ama yoğunluğumda yer kürede kervanım. Ben kimim? Mahrekim. Hepinizde olmayan ama köklerde olan, tüm yaşamı koruyan, tüm yaşamı tohumlayan, mahir olan, hakiki olan, ha diri olan, Ölmüş müydük? Ölmemiştik. Ama ölmüş gibiydik. Sevgililer, bizim ilmimizde ölüm yokluk değildir. Unutulmak da değildir. Bizim ilmimizde ölüm körlüktür. Sadece körlük. Ama bizim ilmimizde yücelen insan köklerini görev olarak güçlendirdiğinde ve gerçek ilmi tohumladığında artık o diridir. Ölülerin dirilişi de budur. Zannetmeyin ki yeryüzünde birçok ölü mezarlarını açıp çıkacaklar ve dürümleyecekler yoğunluklarda kelamı olmayandır bu. Ama kıyam dendiğinde saf yaşam bunu zanneder. Dünyaya ölü diyebilirler. O dediğimizde ölüler dillenir. Oku dediğimizde dürümlenir. Ak dediğimizde hak eder. Yaşa dediğimizde sınırları kaldırır, rahmi Kur'an olur, kati olur ve korunur. Biçim biçim insan var dedik ya, hepsi bu. Ama bir tek yaşam var, bunu bilin. Ben geri dönerim, oh ne iyi. Gözün aydın, geri döndün. Kulluk bu mu yahu? Canlarım, reenkarnasyon özgeçişte yoktur. Kesinlikle. Ama reenkarnasyonun Rahmi Kur'an'da kat'i olduğunu söyleyenler çoktur. Yardım ederler dünya ilmiyle kodlanmış olan birliklere ve derler ki sizi size verelim, hadi bakın izleyin yaşamı. Yaşamı izletirler. Bakın şurada şu vardı. Görün ne büyük hatalar yaptı. Şurada da şu vardı. Neler oldu görün izleyin derler. Sorumluluk sizin olacak. Bunları hak edip de anlamazsanız derler ve dirilikleri kodlayacaklarını düşünenler bir gün gelir doğarlar yaşama kontrol için bakarlar. Biz bunları daha evvel de yaşamıştık diye düşünürler, sanırlar. Aha, yanlışlık buradadır. Kimse daha önce yaşamaz. Yaşam tektir. Bunu anlamazlar. Bundan daha başka ne diyelim ki insana? Sanırlar ki geldiler, kapılar açılmadı, yine gelecekler. Kapılar açılmazsa bir kez daha gelecekler ve bir kez daha gelecekler. Atom toplumları bunu öncelikle anlatmak istedi. Size gerçeği anlatıyoruz. Dünya yolcuların toprakları değil, kontrollü olarak kayıtladıkları ışık kalemidir.
O kalem tek bir kez yazdı. Seni yazdı, beni yazdı, onu yazdı. Bir yazdı ama tek bir kez yazdı. Bir kez daha yazmayacak, bilinsin. Ben ana kaynakta ilim ko olan sayfaları okurken size bu bilgileri mutlak olarak vermek istedim. Çokları karanlıktadırlar, ışıksızdırlar. Yıldızların sırrında kanatlanmaya çalışırlar. Ol dedik, öldüler. Ol dedik, yine öldüler. Ama ol dedik, öldüler. Ölmeleri körlenmeleriydi. Canlarım, altın ışık insandır. Aklın ilmidir insan. Bir dava açtığınız zaman o davanın mutlak olması, kontrollü olması, yer kürenin ilmiyle dürümlenmesi, yere çekilmesi şarttır. Eğer o dava halikse, hakiki ise yaşamda o dava birliğin davasıdır. İşte o dava mutlak Kur'an'ın tohumudur. O davayı hepimiz kaybetmek isteriz ki birlikler kazansın. Eğer biz o davayı kazanırsak tüm birlikler kontrolden çıkar. Bunu bilin. Orta zamanların gücü bugün burada. Ama yer kürede daha güçlü yoğunluklar da var. Sözüm şudur ki, kalemin ilmi aklın ilmiyle birlikte tahdissiz ilmi ko olan ışıkları tohumladığında artık yaşam hepimizin kapısı olur. İyi ki buradayım, iyi ki yaşadım diyeceksiniz değil. Ama bir daha düşünün. Acaba yaşadınız mı? Bir daha düşünün. Acaba yaşattınız mı? Bir daha düşünün. Acaba halik olup hakka vardınız da harınızı yükseltip kontrol kurdunuz mu? Bir daha düşünün. İnsanlaştınız mı? Kimse kimseye insan ışık diye bakmasın. Hepiniz yaşamsınız ama insanlaşmak ilimledir. İlme varmadıkça insanlık yoktur. Ortak ölülerin dirilmesini sağlar. Biz ortağız. Ölüleri diriltiyoruz. Ama bir ortak diğer ortağı senden öteyim diye kontrol etmeye kalkarsa o zaman ortaklık yoktur. Bunun içindir ki biz bu çalışmada her daim ortaklarlayız ve hiçbir ortağımızı kelamdan kopartmayı düşünmeyiz. Her birinin kalem olmasını, kaynak olmasını, kendinde olmasını ve ışımasını dileriz. Bugün burada olan her diri bizim ortağımızdır. Otağımızda olur ama yaşamımızda olmayacaktır. Bunu bilin.
Değerliler, çok konuşuyorum biliyorum ama kontrollü konuşurum. Ağzımdan çıkan hiçbir kelam kontrol dışı değildir. Hepinizin yaşama inebilmeniz, yer kürede bütüne güç kayıtlayabilmeniz ve kıranın kırılmayacağı bir sayfayı kodlayabilmeniz için ses gerekir. İşte ben o sesi örmekteyim. Bu ses ilmin sesidir. Hepinizin örmesi imkanı olmayan bir örümdür yaptığım. Ama bu örümü yapmak durumundayım ki kalemin ilmi tüm insanlığın teknik tahdidiyle bütünün gücü olabilsin. Ben bu örümü yapmak zorundayım ki kıranın kırılmayacağı bir tahditsizlikte hakikatin tahdidini kodlayabileyim. Ben sesleşmek zorundayım. Örtüleri açabileyim. Hepinizin yaşama inişiniz, hepinizin tohum ekişiniz, birleşik ışık oluşunuz şart. Ama o yaşamı kontrol edecek olan örüm, ilmin örümüdür. Biz burada bunu yapmaktayız bilin. Şimdilik.